Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum bunu yayınlama.
Yollar biter. Aşklar biter. Hayat biter. Vedalar ancak güzel yürekleri acıtır.
Gizli Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir mesai çıkışı ve eve dönüş macerası. Hadi bakalım. Bugün trafik nasıl? Karşımıza neler çıkacak? Trafik okumak çok zevkli bir şey aslında arkadaşlar. Gerçekten trafiği okumayı biliyorsanız motor sürmek kadar keyifli bir şey yok. M beş mi acaba? Yok. Dizel. Devam edelim. Motorumuz elli altı derece. elli yedi derece ısınmaya devam ediyor. Evet, hava çok güzel. Yaklaşık yirmi iki derecelerde. Keyifli bir hava var. Tam bir motorcu havası. İki gündür de burada çok trafik yok. yedide çıkıyorum diye midir? Nedir? Frenlerimiz kontrol. Şu motordayken bir yerin kaşınması olmuyor zaten. Polis görünce ister istemez gençlikten kalan bir şey herhalde, bir korku sarıyor ya. O eminim herkeste oluyordur. Küçükken yaptığımız yasa dışı şeyler, egzozlar, çatara pataralar. Bir tane iki bin on üç üç yirmi benzinli aracım vardı. O hikayeyi mi anlatsam size? Gayet de keyifliydi. Anlatayım. Bir gün Karataş'ta bir arkadaşımızın evindeyiz. Yanında bir arkadaşım daha var. Sahil yolunda sunroof'u açmışım, böyle tın tın gidiyorum. Yanımdan bir tane beyaz Lamborghini geçti. Arabada da egzoz var. Ben de gaza geldim, peşinden yapıştırmaya çalıştım. Otobana çıktık. Bir iki yüz iki yüz yirmiye kadar yanındaydım. Sonrasında tabii arkadaş uzayıp gitti. Tamam. Narlıdere kavşağından geri döndüm. Bir tane de bira içmiştim. Söylemeden geçmeyelim. Narlıdere kavşağından geri döndüm. Alt yoldan dokuz Eylül'ün oradan geri dönüyorum. Üçkuyulara gideceğim. Ondan sonra hadi dedim ekonominin orada bir piyasaya bakayım.
Bizim hazırlık var biliyorsunuz. Bütün gençler orada toplanırdı zamanında. Tam oraya geldim. Kaya Termal'in kavşağındayım. Ondan sonra bir tane pick-up, arkasında iki kişi oturmuş. İçinde de birkaç kişi vardı. Pick-up kavşakta dönüyor. Arkasındaki de video çekiyor. Hadi videoda ben de çıkayım diye ben de vermeye başladım açıyı. Orada güzel bir açı verdik arkadaşlar. Selamlaştık. Ondan sonra devam ettim ekonominin yanından. Okulun orada bir kavşak daha var. Biri daha dönüyor orada. Hadi dedim orada da bir tur döneyim. Bir tur döndüm. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Ondan sonra yukarı Sakarya Caddesi'ne çıktım. Sakarya Caddesi'nden böyle aşağı inip Balçova sanayisine doğru giderken orada bir yani otoban yolu var. Otobana giden yol. Orada bir kavşak daha var. Ulan dedim bu kavşakta da ben bir döneyim. Çok da güzel büyük bir kavşak. O kavşakta iki tur döndüm. Ondan sonra orada karakol varmış. Benim bilgim yoktu. Devam ediyorum. Mezarlığın sağ tarafındayım. Sağ yolundayım. Otoban az ileride otoban kalacak. Balçova arka yol, öyle düşünün. Arkamda bir polis arabası. Ondan sonra sirenleri açık. Yol verdim, geçti beni. İçimde bir korku var ama yol verin geçince bir problem olduğunu düşünmedim. Aa dedim benlik sıkıntı yok. Sonra polis orada bir yavaşladı. Benlik bir sıkıntı yok ki dedim. Ben polisi geçtim. Ondan sonra tam Üçkuyular meydan büfenin oraya geldim. Siyah B M W sağa çek dedi. Allah. Arkadaşıma baktım. Dur dur dedi. E, durur muyum? Egzoz var. Yanlamışım. Ceza yiyeceğim. Sağlam da bir ceza yiyeceğim. Neyse. Hemen tuşa basarsın. D S C off. Kavşakta bir gaz açmaya başlarım. O kavşağı da yan yan dönmeye başlarım. Kırmızı ışık yanar. İstinye Park'ın ışığını biliyorsunuz. Kırmızı ışık yanar. Ben kırmızı ışıktan geçerim. Aradan bir otobüs çıkarken falan otobüse de makas atarım, geçerim. Otobana çıktım. Araba dob-, Doblo'ydu ya. He, Doblo gibi bir şeydi. Tornio muydu? Doblo muydu? Otobana çıktım. Yapıştırdım. Fuar İzmir'e geldim. Orada kapattım arabayı. on dakika dinleniyorum. Zınk bir telefon. Araç babamın üstüne kayıtlı. Oğlum ne yaptın? İşte baba Üçkuyular'da biraz hızlı kalktım da arabanın götü attı da falan filan. Tamam dedi. Salih İşgören karakolu var Balçova'da. Oraya git, seni bekliyorlar dedi. Yok baba gitmem. Niye gitmiyorsun? Yok dedim, arabayı bağlarlar. Git git dedi, ben konuştum, bir şey yapmayacaklarmış. Baba bak yaparlar. Babam da şehir dışındaydı. İyi tamam baba gidiyorum. Gittim iki sokak arkada park ettim arabayı. Arkadaşımla beraber girdik. Polis dedi ki ne için geldiniz? He dedim, ben de siyah B M W'nin sahibiyim. Beni arıyormuşsunuz dedim. Böyle bir baktı bana. Geç dedi, otur şuraya dedi, bir bağırdı. Böyle silah da var. M P dört vardı galiba. Bir tuttu silahı.
Tamam oturayım. Oturdum. on dakika on beş dakika geçti. Ondan sonra ben bir sigara alıp geleyim dedim arabadan. Hiçbir yere gidemezsin dedi. Peki arkadaşım gitti. Buraya kadar da sıkıntı yok. Yarım saat oldu, kırk beş dakika oldu. Abi hadi ne yapacağız burada, bekleyecek miyim ben? Trafik ekipleri gelecek, onları bekliyoruz. İyi tamam abi gelsinler. Bir saat bekledikten sonra geldik. Benim yandaki arkadaşım babasına da haber vermiştik. Bana üç tane maddeden ceza yazdı. Neyden yazdı? Drift'ten yazmadı. Yok, drift'ten de yazdı. Drift'ten yazdı. Dur ihtarına uymamadan yazdı. Kırmızı ışıkta geçmeden yazdı. üç tane madde yazdı. Ama ondan öncesinde şöyle bir şey var. Alkol metrede üfledi ya. Alkollü olduğumu biliyorum. E, sürücü ben değilim. Arabanın camları da filmli, rahatım. Yok sürücü sensin dedi. Kameralardan gördük. Arabanın her yeri üç numara filmli. Hiçbir şekilde göremezler. Hayır dedim, arkadaşım sürücü. Ben değilim. Çıkarın gösterin kameraları. O kadar da netim çünkü gözükmeyecek. Arabanın içi hiçbir şekilde gözükmeyecek. Arkadaşım kızdı. Dedi o kız yapamaz bu hareketleri. Araba kullanmayı da ben öğrettim. Yaptığını da biliyorum. İsterseniz dedim yapsın. Yok yok dedi. Dedim ben üfledim ama ben kullanmadım yani arabayı. Şoför ben değilim. Tamam, arkadaşın da stajyer ehliyeti vardı. Stajyer ehliyet puanı da bayağı bir doldu onun. Ondan sonra şükür benim arabam bağlanmadı ama o gün. Bağlanmadan ben o gün yaklaşık iki bin küsür lira cezayla oradan ayrıldım. Sene iki bin on sekiz çünkü Mayıs veya Haziran ayı olması gerekiyor. iki bin on sekizin Temmuz ayında pert ettim ben arabayı. Oradan biliyorum. Evet, bu da böyle bir anımdı. Güzel bir anıydı, keyifliydi. O arabamı da özlemiyor değilim yani. Bir daha da alamadım. O kadar çok arıza veriyordu ki bana. Hani bu eskiden bir milyoncular var ya, ne alırsan bir milyon. İşte benimki öyle değildi. Ne çıkarsa bin lira. Arabada her hafta bir sorun çıkıyor. Bir yağ pompası patlıyor. Bir tane devir daim borusu patlıyor. Bir yerden hava kaçırıyor. Bir yerden su patlatıyor. Her hafta bir sorun. Her hafta da tahrik hatası alıyordum. Zaten bizim bir grubumuz vardı. Benim adım Tahrik olarak çıkmıştı. Buradan da lakabımı bilen arkadaşlar kim olduğumu da anladı. Umarım yorumlarda çaktırmazlar ilerleyen zamanlarda. Akyaka'da bir anım daha var. Akyaka'da kamp yapmıştık. Bagaj full dolu. Arabada beş kişiyiz. Bodrum'a geçeceğiz. Sabah saat yedi herhalde, sekizde mi ne tekne turu başlayacaktı. Ya da saat sekiz mi tekne turu dokuzda mı başlayacaktı ne? Arabamda da yazılım da vardı. Ben arabanın ısınmasını beklemeden hemen eşyaları toparlayıp Akyaka'dan sonra Sakar geçişinde bir vurduk rampaya. üç dakika sonra bir arıza diyeceğim ama burada ne kadar şey görüyorsanız arabada her şey yanmaya başladı. Yine tahrik, motoru durdurun, aşırı sıcak, ıvır zıvır dedik, dumanlar çıkmaya başladı.
Eh, dedik tamam, bir şeyler oldu. Hemen sağa çektim. Kaçış rampasının tam yüz metre ilerisinde sağ tarafta bir boşluk var. Orada kalmıştım. Kaputu bir açtım, her yer yağ. Çok güzel. Otomotiv servisimiz vardı. Ona da güveniyorum biraz. Çok bir maliyet çıkmayacağına. Neyse biz orada kaskodan çekiciyi aradık. Orada bir servise çektiler arabayı. Biz dolmuşa atladık, devam ettik. Servise gittik önce. Ne olacak? Blok patlamış. Tamam. Ne kadar masraf? O zaman için altmış bin lira. Ya dedim ben bunu yaptıramam. Ne olacak? Bu araba gitmez. İyi tamam dedim yani. Çekiciye yüklensin, İzmir'e gitsin bizim servise. Tamam. Çekiciye yüklendi. Biz oradan otogara gittik. Otobüs bileti aldık. Tatilimiz de yarım kaldı. Arabada akşamına zaten servise gelmişti. Ertesi gün gittim işe. Arabadaki soruna bakacağız. Arabada yağ kaçağı var. Ama nereden olduğu gözükmüyor. Tamam. Servisimiz var sonuçta. Otomotiv servisimiz. Bir şekilde buluruz. Herhalde blok değişmeyecek. Blokta çatlak var ama gözükmüyor. Neden gözükmüyor? Araba orada rolantide çalışıyor. Veya durduğu yerde gaz veriyoruz ama ya araba ısınmadığı için mi? Neyden bilmiyoruz. Yüke binmediği için yani diyelim yağ kaçırmıyor. Tamam, ne yapacağız? Bazı hava filtrelerini falan söktük arabanın. O ön tarafını boşalttık. üç yirminin kaputunun altını bilen bilir. Ondan sonra usta eğilerek gidiyor böyle kaputtan. Ben sanayinin içinde turluyorum, gazlıyorum. Sorun nereden geliyor, nereden geliyor. Neyse en sonunda biraz on beş yirmi dakika turladıktan sonra araba ısınınca, yüke binince nereden? Kılcal bir çatlak var ya. Başka hiçbir şey yok. Kılcal bir çatlak var. Oradan kaçırıyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bir düşündük. Lan blok değişmesine gerek yok. Ne yapabiliriz? Macun yapabiliriz. Tamam. Kaporta macunu değil, böyle Meges gibi yeşille mavinin karıştırıldığı bir macun var. Sertleşince kaya gibi oluyor. Ondan çektik. Ondan sonra o bir güzel kurudu. Üstünü bir güzel zımparaladık. Tamam, sıkıntı yok. Üstüne de bir alüminyum pıs pıs spreyini hemen yapıştırdık. Bebek gibi oldu. Tamam. Şimdi teste çıkalım bakalım problem var mı? Teste çıktık. Hiçbir şey yok. Arabayı kullanmaya başladım. İkinci gün, üçüncü gün hiçbir şey yok. elli liraya almıştım o macunu. elli liraya problemi çözdük. Okey. Bu da güzel bir anımdı böyle. altmış bin liralık şey elli bin liraya nasıl bitiyor arkadaşlar? Kalkalım mı?
Yılan. altmış bin liralık şey elli liraya nasıl bitiyor arkadaşlar? Bunu da öğrenmiş oldunuz. Siz siz olun. Yani çok paranız varsa, zenginseniz tabii ki bir şey diyemem ama yani böyle bütçeniz aşırı zorluyorsa, kendi imkanlarınızla bir şey yaparken çok zorlayacaksanız farklı farklı çözümler aranabilir. Ki gayet de başarılı oldu. Hiçbir şekilde arabanın orasından tekrar bir arıza yaşamadım. Çok şükür maşallah, ama arabam alkollüyken Kaçkar'ın orada, poligon Kaçkar'ın orada yan sokaktan bir tane Jetta çıktı arkadaşlar. Tabii ki benim de reflekslerim zayıf alkollü olduğum için. O çıktı, ona patlattım sol ön taraftan, benim sağ ön taraf. Ondan sonra ben soldaki yufka dükkanına doğru çarptım, durdum. Kadın dedi çok hızlıydın. Yok dedim abla ya değildim. İstiyorsan dedim bir daha deneyelim. Kafaya bak. Neyse. Ondan sonra bir Kia Rio aldım. Fişek gibiydi ama o kadar az yakıyordu ki dört buçuk litre mi dört litre mi? B M W'den sonra efsane geldi bana. Neredeyse B M W üç üç buçuk katı yakıyordu. Bir de role falan çıkıyorduk arkadaşlarla. Zaten egzoz sesi olduğu için sürekli gaz açıp duruyorsun. Egzoz patlasın, popcorn sesini duyalım. otuz beş Bitcoin beş yüz seksen. Bitcoin de mi aldın? İki tane Bitcoin satsan alır mısın? Almazsın. üç dört tane Bitcoin satman lazım. Kafasında çiçek mi var? Ne güzel. Kaskına çiçek yapmış. Getir bir mutluluk, getir bir çiçek. Ne güzel bir gün batımı ya. New Light. Şu motoru bir kullandım. Kuryeci arkadaşlara vallahi başarılar diliyorum. Gerçekten kötü bir motor yani, motor kötülemek istemem ama kötü abi ya. Giderken değişik ses çıkarıyor. Gidonu böyle bisiklet gibi. Frenleri kötü. Kullandım. Fiyatı da uygundu dedim. İlk başta ondan alayım. Bütçemi zorlamadan, çok bir borca girmeden dedim alayım. Ama yok abi, arkadaşımda vardı. Kullandım. Bana yetti. Yarım saat kullanmam yetti. Bir Bayraklı'dan gıda çarşısına gidip geldi. Fazlasıyla keyfimi aldım o motordan yani, öyle söyleyeyim. Size daha güzel video çekebilmek için bir kamera almak istiyorum arkadaşlar ama kameranın fiyatları da maalesef bayağı uçuk. Şu anda da bütçemi zorluyor. Ona para bağlamak istemiyorum yani. GoPro Hero dört Session vardı elimde. Geçenlerde onu sattım ama yenilerin fiyatları da bayağı uçuk olduğu için maalesef şu anlık alamıyorum. Öyle YouTube'da çok bir ünlü olayım, para kazanayım şeyim de yok. Size bu hikayelerimi anlatmak için açtım bu kanalı. Bazı kardeşlerimize Sesimi duyurabilirim belki. Başına bir şeyler gelmiş ama inancını, sevgisini kaybetmemiş kardeşlerimiz olabilir. Çok istekli kardeşlerimiz var biliyorum. O yüzden hayalinizin peşinden gidin ve asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Elbet bir gün gizli saklı da olsa oluyor çünkü. Daha önce de söylediğim gibi ben de istemem gizli saklı olmasını ama keşke başıma böyle talihsiz bir olay gelmeseydi. Ben de abimle gazlayabilseydim. Çok isterdim, çok onun hayalini kurardım. Çünkü ilk videoda bahsettiğim gibi ilk motoru Kanuni G T yüz yetmişti. Ondan sonra Pulsar'ı aldığında Kanuni hala duruyordu. Benim ehliyet almama da bir yıl vardı herhalde o aralar. Motorunu al, beraber gezeriz diyordu ama şey, ehliyetini aldıktan sonra. Ama ben onun motorunu da kaçırdığım için başıma bir şey gelir diye sattı motoru. Arkadaşının abisi vardı, ona sattı motoru. Gerçekten şu hayatta motorcu olmak zor. Türkiye'de motorcu olmak zor. Türkiye şartlarında motor kullanmanın belli başlı sıkıntıları var. Aa, bunun gibi. Böyle gelir, arkanda durmaz. altı metre kazanacak diye gelir burada durur. Yapacak bir şey yok. Bizim kendimiz dikkat etmemiz gerekiyor. Biz tedbiri elden bırakmayalım da. Bu yaz sıcağında bile arkadaşlar ben bu montu çıkarmadım. Eldivenimi çıkarmadım. Pantolonum yoktu. Pantolonu yeni aldım. Şimdi param olduğunda bir tane de ayakkabı alacağım. Kesinlikle tam ekipmansız asla bir yere çıkmam. Ekipman da biliyorsunuz bir yere kadar koruyor. Ama o düştüğümde böyle elime görüyorsun hemen nasıl geçiyor arkadaş. Düştüğümde bu elimin asfaltta sürüklenmesini, o yanık izlerini kesinlikle görmek istemem. Ki bazı arkadaşlarım da var. Yazın o sıcağında asfaltta, asfalta bir öpücük konduranlar halini görüyoruz.
Ne yapıyorsun be ya?
Selamun aleyküm be.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyordum, ne yapayım?
Valla. Nereden çekiyorsun?
Şuradan.
Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum bunu yayınlama. <laughs>
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Kanalı falan var mı?
Açtım bir tane.
Valla.
Gizli motovlog.
Gizli. Bayağı gizli. <laughs>
Hadi görüşürüz bakayım. Sağ ol sen de.